Kur'ân'dan Damlalar. Mevlid nedir? Mevlid, velet, valide, valid, mevalid aynı kökten gelen kelimelerdir. Mevlid, doğma, doğuş, dünyaya gelme, gönlünde Muhammed nurunun doğuşu gibi anlamlara gelir. Her bebek dünyaya geldiğinde Muhammed nuruyla doğar. Gün gelir de o nuru hissederse onun mevlid kandili yanmıştır. Allah kendi nurundan seni, senin nurundan alemi yarattım der. Kişinin iki doğuşu vardır. İlki anneden doğuştur. İkincisi ilmi tevhid telkiniyle Muhammed nurunda doğuşu vardır. Kendindeki şah damarından yakın olan Allah'ı hisseden, kendini bilen doğmuştur. İşte onun Mevlid kandili tecelli etmiştir. Anneden doğuşta ölüm vardır. Ama Mevlidi doğuşta, yani Muhammed nurunun doğuşunda ölüm yoktur. Çünkü insanın kendindeki cana Muhammed denir. Onun için Yunus Emre, ölürse tenler ölür, canlar ölesi değil demiştir. Tüm Resul ve Nebi kanallarının ana kanalı, insanların kendindeki Muhammed kanalıdır. Tüm Resul ve Nebiler kendilerindeki Muhammed kanalından kelam etmişlerdir. Kur'an'da yaratılan tüm varlığın Allah'a secde ettiği belirtilir. İşte tüm varlıktaki Allah'a secde eden Muhammed nurudur. İnşallah Allah bu şuura ulaşmamızı ve bu şuurda yaşamamızı nasip etsin. Mevlid kandili kendinde yanmayan, kendindeki Muhammedi doğuşu hissetmeyen Süleyman Çelebi'yi anlayamaz. Ne diyelim? İnşallah Mevlid'in manasına gönlümüzde ulaşırız. Beden şehrinde oyalanma. Mala mülke, şana aldanma. Bir bak kendi gönül şehrine. Adem de sende, Muhammed de. Diline dünyayı dolama.
Gönlünde ikilik bırakma. Gönül yolu ulvi bir yoldur. Adem de sende, Muhammed de. Mevlid nuru yansın gönlünde, aşkı hisset tüm bedeninde. Gönlüne Muhammed doğacak. Adem de sende, Muhammed de. Mevlid sırrının sahibi o. Gönül sarayın sultanı o. Cümle varlığın nuru o. Adem de sende, Muhammed de.